Sandıkların kapanacağı ve oy sayımının başlayacağı saatlerden itibaren gözlerin çevrileceği yerlerden biri de siyasi partilerin genel merkezleri olacak. CHP Genel Merkezi'nde yalnızca bir katın Millet İttifakı bileşeni diğer partilerin temsilcilerine ayrıldığı öğrenildi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçimi partisinin genel merkezinden izleyecek. Kılıçdaroğlu'nun seçim akşamı istediği anda açıklama yapabileceği teknik altyapı oluşturuldu.
Vatandaşlara
Millet İttifakı'nın diğer liderleri Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan ve Gültekin Uysal partilerinin genel merkezinde bulunacaklar. Ancak oy sayımı başladıktan sonra olası gelişmelere göre genel başkanlar görüş alışverişi ve ortak açıklama için CHP'ye gidecek.
Mansur Yavaş'a.
İttifakın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, seçim sonrası gelişmeleri CHP Genel Merkezi'nde izleyecek. Öte yandan ülke genelinde 195 binin üzerindeki sandığın verilerini denetleyecek 86 kişilik ekip, sahada çalışan partililerden gelen tutanaklarla YSK verileri arasında uyumsuzluk olması halinde bunları tespit edecek.